Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün GP2 ile beraberim. Uzun süredir video atamıyordum. Yani havalar çok soğuktu. Hala soğuk ama bir fırsat buldum, dışarı çıktım. O arada size video çekmek istedim. Ya günlük vlog, sohbet, GP2 ile vlog. Dayı ne yapıyorsun? Kameram bu arada, kamera mikrofon aparatını bulamadım bayağı. Mikrofon sorununu çözmemi istiyor çoğu. O yüzden mikrofon aparatını buldum. Yani aldım ama ve hala bekliyorum. Yani onu da çözmeye çalışacağım en yakın sürede. Yani onunla uğraşıyorum hala. Çünkü çok ses, yani sesimi çok az duyuyorsunuz yani şu an. Çok rüzgar var. O yüzden ben yavaş hızlarda gidip az konuşuyorum yani. Eğer mikrofon sorununu çözersem daha iyi vloglarla devam etmek üzere düşünüyorum yani bu konuda. Havalar dediğim gibi soğuk soğuk inanamıyorum hala. Az kaldı artık. Kar oldu, yağmur oldu derken bildiğiniz üzere bir de kaza yapmıştım. Ondan sonra ben kendimi topladım tabii. Bende bir şey yoktu. Video falan çektim ondan sonra. Yağmurlar falan olunca ben de çıkmıyordum dışarı. Bugün bir çıkma fırsatı buldum ve günlük vlog, sohbet. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz bu arada? İyi misiniz? Ne var ne yok? <coughs> Yani 7158 kilometre olmuş motor bu arada. Soğuk ya. Vallahi soğuk. Bazıları böyle vlogların gelmesini istiyor. Bazıları da hiç yani yorum bile atmıyorsunuz <laughs> videolara. O yüzden ben de ne istediğinizi bilemiyorum. İnceleme videosu mu vesaire, vlog videosu tarzı mı olsun? Karar veremiyorum. Şimdi böyle gezeceğiz. İşte o arada size muhabbet edeyim dedim. Buralarda ne oluyor ya? İnşallah sesimi duyabiliyorsunuz şu anda. Şu an kameranın orijinal mikrofonla konuşuyorum. O yüzden dışarıdaki rüzgarı da alıyor muhtemelen fazlasıyla. İnşallah alt yazı ekleyeceğim tabii ki videoya. İnşallah oradan anlaşılır en azından. Mikrofon olayını çözene kadar. Eğer mikrofon olayını çözmesini bilen varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Kameram Insta360 X6. Ya bunun aparatı dediğim gibi biraz X3 biraz eskide kaldı gibi yani. O yüzden aparatı zor bulunuyor. O yüzden mikrofonda takılmıyor bu kameraya. Direkt aparatı olmadan. İşte onu çözmeye yaklaştım. Çözdüm sayılır neredeyse. Hayır durum.
Onun dışında dur dayı. Dayı dur. Canlı yayın açmamı istemişsiniz. Bir ara canlı yayın açtım bu motorla. Kamera üzerinden. Ama çok kastı yayın. Yani 30 FPS bir yayın oldu. Onda anlaşamadınız zaten. Ama bir yerlerde durduğum zaman muhtemelen yayında açarım yani. Sizin merak ettiğiniz sorular varsa yayında onları cevaplarım yani. Bu yaz ne zaman gelecek ya? Hafta sonu havalar ısınmaya başlıyor gibi sanki bizim burada. Ama bir değişik havalarda ya. Bir ısınıyor bir kapanıyor. Şimdi hafta sonu 18 derecelere kadar çıkıyor gibi gösteriyor. Ama ondan sonraki 2-3 gün yağmurlu yine. Ne oluyor anlamadım. Bir yol verelim. Adam verecek demek. Yol vermek çok makbuldür abi. <laughs> Her zaman yol vermek diye bir kural yok. Şimdi böyle yavaş yavaş geziyor. Yani bu motoru almak isteyenler vardır hala. Yani ben yol vermiyorum ama dayı de geçerim. Vermem abi. Geçiyor diye ooo. Ama zaten soğuk. Harbiden diyorum soğuk yani. Ramazan da geliyor bildiğiniz gibi. Ramazan'da iftara yetişiyorum videoları gelmez. Sarmaz mı? İftara yetişiyorum part 1 part 2. Eskiden o videolar izleniyordu yani. İzleniyordu, sarıyordu yani. Benim açımdan da ben de eskiden motorcuları izliyordum. İftar, Ramazan'da iftar videosu. Yani iftara yetişme videosu falan. Aralardan geçelim en öne abi. Bayağı kaç 45 saniye falan var ya. Burada işte keserim. Video kaç dakika olacak hiçbir fikrim yok. Bayağı da videoda atamıyordum. Dediğim gibi. Uzun süre oldu. 2 ay, bir ay olmuştur ya. Aslında ben her hafta video atmayı planlıyorum bir tane. Ama işte bazı aksaklıklar oluyor tabii ki. Ama yazın mikrofonlu bir şekilde devam. Güzel bir şekilde inşallah devam edeceğim. Bırakmak istemiyorum YouTube'u. Yani siz de yararlanıyorsunuzdur inşallah bu videolardan. İşinize yarıyordur yani çektiğim videolardan bazıları.
GP2'nin yağ değişim videosunu atacaktım. Yani onu da çekeyim, yorumlara yazmayı unutmayın. GP2'nin yağını değiştiriyorsunuzdur muhtemelen. GP2 kullanan varsa yağ nasıl değişir veya onu nasıl şey yapar, onun videosunu çekmeyi düşünüyorum. Yani inşallah çekerim yani, üşenmezsem. Yani dediğim gibi birazcık pislik oluyor, yağ oluyor, cart curt oluyor. O sırada kamerayı da ayarlayabilirsem veya iki kişi yaparsak GP2'nin yağ değiştirme videosunu atmayı düşünüyorum bu arada kanala. Yani değiştirmek isteyenler de nerede tıpası? Çünkü bunun yağ değiştirme tıpası bayağı yukarıda ya. Ben ilk zamanlarda bulamamıştım. Dayı ne yapıyorsun abi? Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Ulan en öne geçeceğim diye var ya. Lokma takımı işte bulmuştum. Altına bakıyorum mu? Bakıyorum, motoru kaldırdım. Zaten short kısmını attım motorun yağı değişirken, yani akarken, yağları akarken. Bakıyorum bakıyorum motorun altına yok. Motorun yağ akması için olan vida yok. Yani bulamadım başta. Nerede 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 bakarken bayağı böyle kare bir plaka var. Onun köşesinde bir boşluk var yukarıda. O boşluğun orada yağ tıpası. İşte sonra lokma takımından uzatma kablosuyla takıp değiştirdik işte. Böyle ananı ayağım kaydı. Öyle işte. Yağ değiştirme videosunda üşenmezsem çekerim. Yani yorumlara yazmayı unutmayın. Filtresini, yağını. Filtresini de almayı düşünüyorum. Onunla beraber değiştireyim diyorum. Çünkü bayağıdır yağ filtresini değiştirmiyorum. Normalde her yağ değişiminde filtre de değişmek zorunda. Yani bir anlamı kalmıyor yağ değiştirmenin. Ananız. Lan oğlum telefona bakıyordum. <laughs> Dedim ki bunu yapmayın. Telefona bakıyordum. Telefona bakarken ışık yanmış. Ben bu kadar çabuk yanacağını düşünmüyordum ya. Ulan ne yapacağımı da bilemedim. Bir anda aklım <laughs> ışık yandı. Heyecan yaptık hemen. Işıklarda telefona bakmayın. Ya da saniyesi yazıyorsa ışıkların öyle telefona bakın. Bunda saniye yazmıyordu. Artık yaşadığım şehirde ben ezberlediğim için ona göre tahmin yapmıştım da yanlış tahmin yapmışım. Böyle bakarsanız bir anda heyecan yapıp stop bile edebilirsiniz yani bir anda arkadan dönüp baktığınızda.
Yani hani bazen böyle trollemek için basıyorlar ya. Hani telefona bakan dayılar falan oluyor. Gidiyor basıyor, kırmızı ışıkta basıp gidiyor ya. Öyle sandım ilk başta da yanmış ışık anasını. Biraz durduk gibi. Biraz basalım mı ya? Biraz bassak mı ki? Basalım bence. Ama burada olmaz. Abi aradan araba çıkarmış harbiden. Frenleri gayet iyi ya. Ön fren harbiden sıkı. Bu ekran muhabbetleri bilen vardır. Yani ekran gidiyor diyorlar falan. Yani sosyal medyada falan. Orada burada paylaşıyorlar. Yok bunu alma, ekranı gidiyormuş, dandikmiş kalitesi falan filan diyenler gördüm. Yani normal bir şey bu, teknolojik ekran olduğu için. Arada şaşmalar olacak tabii ki anasını. Bak mesela 2'den bazen 3'e gelirken boşa şey oluyor yani. Şurası boş kalıyor. Mesela boş 3'e geçti aslında ama boş gibi gözüküyor yani. Millet bunu da sorun yapıyor yani. Ama bak mesela 10 saniye 30 saniye sonra düzeliyor bu sorun. Ya bunu da kafanıza takacak bir şey değil ya. Olması normal bence. Bana normal geliyor yani. Alıştığımdan mı ne bilmiyorum ama çok zor bir şey değil bu ya. Teknolojik ekran illa olacak böyle bir şey. Videomuz kaç dakika oldu hiç fikrim yok. İyi herhalde. Bakalım mı şoförü? Bakalım. Ulan çok toz var ya. Camı kapatsam mı ki? Ama konuşamam ki. Şöyle kafamı döneceğim ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen 130 tak. 130'u hemen gördüm. İyi motor ya. Harbi keyifli ya. Bir anda böyle.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Hızını veriyor. Gaza geliyorum bak ha. Ya tabi 6'ya atınca 130'dan sonrası her motorda olduğu gibi yavaş ilerliyor. Normal olan. Ama 130'dan sonra da yine yavaş ilerliyor diyorsam o kadar da yavaş değil, yine hızlı gidiyor. Biraz daha devam etseydim dümdüz, ananı. Devam etseydim dümdüz görürüz bir 140. 140'tan sonrası yavaş, harbi yavaş. Artık şey, motor bitecek anasını. Daha ne gitsin kral. Şöyle arka fren. Oh harika. Videoyu nerede bitireceğim hiç fikrim yok. Kaç dakika oldu onu da bilmiyorum. İşte şöyle bir gideyim. Aslında şurada bitirebilirim. Geniş bir alan var. Ama orada da okul var ya. Okulun karşısından şimdi ben biraz utanırım abi. Burası doluymuş zaten ha. Şarkı da dinleyemedik anasını. Neyse videoyu bitiririz bir yerden. Aslında var ya, şu parkın oraya bir yere, güzel bir yere çekeyim, orada bitirelim. Ne diyorsun? Soğuk dedik de alıştık anasını satayım havaya da ha. Bu nasıl kasis lan? Kuyruğu bırakacağız ha vallahi ha. Abi ben nerede bitireceğim bu videoyu ya? Şurada anam değil mi? Kuyruk bırakma garantili. Altı vurma garantili. Oba. Şuraya gireyim mi? Oh oh oh. Oh oh oh. Geliyorum. Aslında şurada bitirebilirim. Ananı. Ay. Tong. Oha, kaldırıma çık. Şöyle istop edeyim ya şimdi bitirişte şey olmasın. Ses çıkmasın. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Görüşmek üzere. Ananı satayım lan. Altıma sıçtım.